Sevgili kolesterol hastaları, bu videomu sizin için çekiyorum. Kolesterol hastaları diyorum ama kolesterol konusuna ayrıca bir parantez açmak istiyorum. Kolesterol hastalığı olanlar, olma potansiyeli olanlar ve olmak istemeyenler. Bütün güzel ülkemizin güzel insanlarına çekiyorum bu videoyu. Şu kolesterol dosyasını tekrar bir gözden geçirelim istiyorum. Çünkü kolesterolle ilgili öyle hurafeler dönüyor ki, öyle şehir efsaneleri dönüyor ki bir bakıyoruz ki çok istenmeyen birçok komplikasyonlar ortaya çıkmaya başlayabiliyor sonrasında. O zaman yeni YouTube videomuz kolesterol olsun diyelim. YouTube'umuza abone olmayı ve bizlere lütfen yorum yapmayı ihmal etmeyiniz diyerekten şu kolesterol dosyasını hadi hep birlikte bir gözden geçirmeye başlayalım. Sevgili kolesterol hastaları, bu videomu sizin için çekiyorum. E, kolesterol hastaları diyorum ama kolesterol konusuna ayrıca bir parantez açmak istiyorum. Kolesterol hastalığı olanlar, olma potansiyeli olanlar ve olmak istemeyenler. Yani aslında bütün güzel ülkemizin güzel insanlarına çekiyorum bu videoyu. Şu kolesterol dosyasını tekrar bir gözden geçirelim istiyorum. Çünkü kolesterolle ilgili öyle hurafeler dönüyor ki, öyle şehir efsaneleri dönüyor ki bir bakıyoruz ki çok istenmeyen birçok komplikasyonlar ortaya çıkmaya başlayabiliyor sonrasında. O zaman yeni YouTube videomuz kolesterol olsun diyelim. YouTube'umuza abone olmayı ve bizlere lütfen yorum yapmayı ihmal etmeyiniz diyerekten şu kolesterol dosyasını hadi hep birlikte bir gözden geçirmeye başlayalım. Ne dersiniz? Sevgili dostlarım, kolesterol gerçekten e, çok önemli bir konu. Aslında vücudumuzun yapı taşı kolesterol. Büyük bir çoğunluğu karaciğerimiz tarafından yapılıyor. Hücrelerimizin yapı taşı, hormonlarımızın yapı taşı kolesterol. Yani kolesterolsüz bir hayat olmuyor. Ve yüzde seksenini vücut kendi yapıyor kolesterolün. yüzde on beş yirmi de dışarıdan gelen yiyecekler nedeniyle e, kolesterolümüz yükselebiliyor. Şimdi iyi kolesterol var, hayırlı diyoruz. Kötü kolesterol var, lanetli diyoruz. Bir de trigliserit var ki kan yağı diyoruz ki en çok yediğimizden, içtiğimizden etkilenen aslında bu trigliserit formu oluyor.
E, bu da e, çok çok önemli gerçekten. Şimdi kolesterol, bazı insanların vücudu kolesterolü fazla üretiyor. Genetik olarak bu böyle. E, hepimizin nasıl bir boyu var, posu var, endamı var, ne bileyim kemik e, şekli var. Vücuttaki bu kolesterol üretimi de bazı insanlarda fazla oluyor ve bu yüksek kolesterol eğer kontrol altına alınmazsa vücut bunu ürete, ürete, ürete damarlarda sertleşmeye neden oluyor ve sonrasında damarlar içerisinde plaklar birikmeye başlıyor. Özellikle kalp, karotis, göz damarları, böbrek damarları, bütün insan vücudu damarlardan oluştuğu için bu damarlarda kolesterol birikintileri oluyor, plaklar oluyor ve bu plaklar e, sonrasında e, kalp, e, yani böyle bir çok üzüntülü anınızda, sinirli anınızda tansiyonunuz bir yükseliveriyor. Damarlar hemen bir kontrakte oluyor ve ileriye giden kan akımını bu plaklar durdurduğu için kalp krizi, inme, felç gibi problemlerle karşılaşabiliyoruz. Bugün küresel hastalık yükü çalışmasına göre her yıl dünyada on bir milyon insan kalp damar hastalığından hayatını kaybediyor. Şimdi bu rakam on bir milyon deyince böyle sekiz milyarda on bir milyon aslında azmış diye de düşünebilirsiniz ama size şöyle bir kıyaslama yapayım. Mesela koronavirüsten üç yıl içinde on milyon insan hayatını kaybetti ve hepimiz ne kadar korktuk. Yani baktığınızda koronavirüsten bir yılda belki de üç buçuk milyon hayatını kaybetti. Ama bu kalp damar hastalıklarından ölümlere baktığımızda yaklaşık on bir milyon insanı etkiliyor. Ve kırk beş yaş üstü ölümlerinde en büyük nedeni, hele hele ani ölümlerin en büyük nedeni bu kalp damar hastalıkları ve bunlar aslında önlenilebilir hastalıklar. Doktora gittiğinizde doktorunuz size kolesterol ilacı yazarsa eğer lütfen bunu kullanın. E, çünkü bazı insanların vücudu fazla kolesterol kullanıyor dedik, fazla kolesterol üretiyor dedik. Bu kolesterol eğer baskılanmazsa damarın ömrünü kısaltıyor e, ve yaşam süresini kısaltıyor. O nedenle doktor size kolesterol ilacı yazdığında kolesterol ilaçlarına karşı ne yazık ki bazı şehir efsaneleri ve ön yargılar var. Ve bu da bu ön yargılar nedeniyle insanlar bu ilaçları kullanmadığında, vücut sürekli yüksek kolesterole maruz kaldığında işte ileride kalp damar hastalıkları buradan ortaya çıkıyor genelde. O nedenle doktorunuz size kolesterol ilacınızı yazarsa ve bunu mutlaka kullanmanız gerektiğini söylerse gözünüz kapalı bu ilacı mutlaka için ve özellikle kolesterol ilaçlarını akşam içmek gerekiyor saat yirmi bir yirmi iki gibi. Çünkü kolesterolü vücut üretmeye aslında akşam başlıyor ve kullanılan kolesterol ilaçları da burada kolesterol biyosentezini dur, e, durduran, e, durdurmaya çalışıyor. H M G C O A redüktaz diye bir enzim var. Onu bloke ederek kolesterol yapımının önüne geçiyor ve e, vücudu yüksek kolesterolden korumaya çalışıyor.
E, şimdi kolesterol ilaçla ilgili çok fazla e, şehir efsaneleri var dedik. Ne yazık ki ben de içim acıyarak görüyorum bunu. İşte diyorlar ki kas yıkımı yapıyormuş, kemik erimesi yapıyormuş, e, cinsel fonksiyon bozuklukları yapıyormuş gibi çok fazla şehir efsaneleri var. Bunların hiçbiri e, yani şöyle söyleyeyim, bütün popülasyonu etkileyecek derecede yüksek yan etkiler değil aslında. Her ilacın, her aslında ürünün mutlaka bir yan etkisi vardır. Hatta geçenki Dahiliye Kongresi'nde kalp hocalarımızdan bir tanesi kolesterol mevzusu, kolesterol konusunu konuşurken e, şunu söyledi. Biz dedi hekim olarak dedi kolesterol ilaçlarını hastalara yazıyoruz ama hastalar bunu kullanmıyor. Kullanmadığı zaman da tabii ki biz hastayı koruyamıyoruz. Mesela dedi birisi dedi yediğimiz içtiğimiz her ürün üzerinde dedi o ürünün prospektüsü yazsa ve biz o ürünün o prospektüsü okuyarak bu yiyecekleri yiyip ya da yememeye karar versek inanın dedi dünyada hiç kimse belki de bir lokma yemek yiyemez hale gelebilir dedi. Şöyle bir örnek verdi hocamız ki ben gerçekten çok etkilendim. Said hocamız, kulakları çınlasın, Ankara Tıp'ın hocası. Mesela dedi bir balıkçıya gittiniz dedi. Bir balık ısmarladınız dedi. Balık geldi. Ne düşünüyorsunuz dedi. Ne kadar güzel yapılmış bir balık diye düşünerek yiyorsunuz dedi. Ama dedi garson size dedi balıktan önce dedi bunun prospektüsünü koysa, önce prospektüsünü okuyun sonra balığı yiyin dese dedi. Şöyle çıkar dedi. Bu balık derin sularda tutulmuştur, civa içerebilir. Balık histamin değeri yüksek bir yiyecektir, alerjenik bir yiyecektir. Bu balığı yediğinizde alerji şoku geçirebilirsiniz. Dudağınız şişebilir, nefes borunuz tıkanabilir. Anafilaktik şok dediğimiz e, alerjiden dolayı hayatınızı kaybedebilirsiniz. Balığın içinde kılçık vardır. Bu kılçığı dikkatli yemezseniz damağınıza batabilir, yemek borunuza batabilir gibi cümleler yazsaydı hiçbirimiz bu balığı yemezdik herhalde. Aynı şeyler ilaçlar için de geçerli. Ne yazık ki son günlerde modern tıbba karşı, insan e, sağlığına karşı tıp ne kadar ilerlese de insanlarda ilaç kullanmaya karşı bir direnç geliştiğini görüyoruz ve gerçekten e, hani bu bizi üzüyor. Çünkü bilim ilerlerken, hastalıkların tedavileri bulunurken insanların bunu reddetmesi e, tabii ki sağlıkta çok olumsuzluklara neden olabiliyor ve bunun e, bedelinde zaten bunu reddeden insan yaşıyor. O nedenle biz bilimi hayatımızda kullanan insanlardan olalım. E, ve doktorunuz size burada bu şekilde bir tedavi önerdiğinde lütfen kolesterol ilaçlarından korkmayın ve rahatlıkla bunları kullanabilirsiniz. Zaten kontrollü bir şekilde doktorunuz bunu size hangi dozda ne kadar kullanmanız gerektiğini açıklayacaktır. Hele hele diyabet hastalarında kolesterol çok önemli. Diyabet hastalığı demek eşittir damar hastalığı. Diyabet hastalığı demek eşittir tansiyon hastalığı. Diyabet demek eşittir kolesterol hastalığı ve tabii bunların hepsine biz metabolik sendrom diyoruz. Genelde de altında obezite yatabiliyor. O nedenle sağlıklı yaşam tarzını sürdürmek, doğru beslenme alışkanlıkları edinmek, hareket etmek gerçekten bütün hastalıkların aslında bir numaralı tedavisi buradan başlıyor.
Yani siz doktorunuzun ilaçlarını kullanırken beraberinde de beslenmenize özen göstererek kolesterolünüzü düşürebilirsiniz. Peki beslenmede nelere özen gösterelim? Gelelim şimdi de işin bu tarafına bakalım. Bir, trans yağ asidi ve yağlı yiyeceklerden uzak duracaksınız. Yağlı yiyecekler kolesterolünüzü, kan yağınızı yükseltir. Doktorcum ben hiç yağlı yemek yemiyorum ama ne yediniz dün akşam mesela? Ee, örnek imam bayıldı yediniz ve patlıcanı kızartarak yediniz. Buyurun size kan yağı yükseldi. Doktorcum paça çorbası içiyorum, çok faydalı. Her sabah paça çorbası içerek güne başlıyorum. İçine bir de gömlek yağı koyduruyorum bağışıklığım daha kuvvetli olsun diye. Trigliserit iki bin. Yani bunu sürekli ve her gün yaptığınızda bu kan yağları damarlarınızda, oradaki yağlar damarlarınızda birikir. Ayda bir, haftada bir yağsız tarafından paça çorbası tabii ki içebilirsiniz. Ama bunu her gün, her gün, her gün yaptığınızda işte size gizli yağ kaynağı. Yani hani yağdan bir kere uzak durmak gerekiyor. Kızartma ürünlerden, hele hele dışarıdaki fast food, dönerler, hamburgerler, yağlı lahmacunlar, Adanalar, Urfalar, bunlar ne yazık ki kan yağlarımızı yükseltiyor. Bunlardan uzak durmanız gerekiyor. Paketli uzun ömürlü trans yağ içeren yiyecekler, cipsler, e, yüksek fruktozlu mısır şurubu içeren içecekler, bunlardan uzak durmanız gerekiyor. Mutlaka günde sekiz on bardak su içeceksiniz. Her gün beş altı bin adım minimum yürüyeceksiniz. Mümkünse bunu her gün sekiz on bin adımda tutacaksınız. E, stresten uzak kalacaksınız. Doktorunuzun önerdiği şekilde de ilaçlarınızı kullanacaksınız. Kolesterol mevzusu çok önemli bir mevzu. İleride pat diye kalpten gitmek istemiyorsanız eğer, vücudunuzun kolesterolü nasıl, bunu bir kere bir ölçtürün. E, ve e, bu doğrultuda doktorunuza bir danışın. Tabii ki herkese ilaç yazmıyoruz. Burada biz de hastalarda risk analizi yapıyoruz. E, faydası olacak, zararı az olacak olan hastalarda ilaçları tercih ediyoruz. Yaşınız kırk beşin üzerindeyse, sigara içiyorsanız, ailenizde kalp hastalığından ölüm varsa ya da kalp krizleri varsa lütfen bu videoyu izledikten sonra hiç vakit geçirmeden kardiyoloji doktorunuza ya da bir dahiliye doktorunuza ya da aile hekiminize danışarak bir kolesterol profilinizi bir gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu üç risk faktörü, hele bir de sigara içiyorsanız ki dört risk faktörü ileride olası kalp damar hastalıkları açısından bize alarm veriyor ve biz bunu önleyebiliriz sevgili dostlarım. Hastalıktan değil, doğru yaşamamaktan korkun diyorum ben size. Bu videomda da bir kolesterol hastası ilacını neden kullanmalı bunu anlattım. Kolesterol hastası yaşam tarzında nelere dikkat etmeli bunları özetlemeye çalıştım. Ee, bu vücut bize bu dünyada bir kez veriliyor, ikinci kez verilmeyecek. Ona lütfen iyi bakın, bilimsel bakın, lütfen bilimden uzak kalmayın diyoruz. Bu videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelirken YouTube'umuza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Hoşça kalınız, benimle kalınız.